Ay bu sesler ne? Beren, ay çok ses çıkarıyorsunuz. Ne oluyor burada? Ne Nesquik mi yiyeceksiniz? Niloya ile beraber. Of tamam tamam. Dur sakin ol, vereceğim Nesquik'inizi ya. Niye bu kadar çok ses çıkardınız? Niloya sen bir şey söyle bari Beren Saye'ye ya. Uf çok ses çıkarıyorsunuz. <laughs> Düşüyor düşüyor. Niloya gel buraya. Tamam tamam vereceğim ben size. Gel Niloya'cığım sen. Dur orada. Dursun bırak anneciğim ya. Of her şey hazır zaten. Beren hangi tabağı istiyorsun? Sarı mı? Turkuaz mı? Hangisi olsun? Bundan mı istiyorsun? Tamam o zaman. Bunun kaşığını bunu da Nilo'ya verelim. Zaten Niloya bu senin üstünle uyumlu bir kere, tamam mı?
Of tamam ya, ben o zaman sarı istiyorum ya. Tamam, Beren Saye turkuaz aldıysa ben de sarıyla yerim.
Ay neyse sizi ikna ettiğime göre artık Nesquik'e koyalım bari Beren Saye. Of ama fazla koymayalım. Çok da yararlı bir şey olduğu söylenemez değil mi Beren Saye'cim? Bu kadar yeter mi sence? Niloya'cığım sana?
Of ben çok fazla istiyorum.
Hayır çok fazla koyamam Niloya. Gerçekten. Evet karnın ağrır çok fazla yersen. Birazcık yiyelim sonra bir daha yeriz, olur mu? Ay birazcık da süt dökelim. Dök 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 dök. Dök. Beren Saye, Niloya'nın sütünü sen dökmeye ne dersin? Hadi al bakalım. Dikkatli bir şekilde kalk ve Niloya'nın sütünü dök bakalım anneciğim. Hadi. Hadi bakalım. Yapabilirsin, inanıyorum sana. Niloya bekle tamam. Ay dökülüyor ya. Beren dikkat et. Yeter bu kadar yeter. Niloya'nın da karnı ağrır. Aa Niloya'cığım bunu da sen ye bakalım. Afiyet olsun. <laughs> Uf Beren Saye hadi bitirin çabuk çabuk. Uf Niloya'yı da yedireyim ben. Bak bakalım Niloya tadı güzel mi? Of çok güzelmiş ya. Niloya da çok beğendi. Hadi bitirin ben hemen geleceğim, tamam mı? Bitirene sürpriz hediyem var. Ay çocuklar bitirdiniz mi Nesquik'inizi ya? Bakabilir miyim? Ay Beren Saye yemedin mi hala Nesquik'ini? <gasps> Niloya bitirmiş gördün mü?
Haha ben bitirdim bile. Of ya benim canım biraz daha Nesquik istiyor ya. Beren'in Nesquik'ini de ben yiyebilir miyim?
Of Niloya.
Of ben de yemek istiyorum ama ya. Ben doymadım daha Nesquik'e. Of Beren yemiyorsa ben yiyeceğim ya. İyi Niloya ye bakalım o zaman neler olacak görürsün. Of ye hadi ben gidiyorum.
Hepsini bitirdim.
Beren, Niloya hepsini yedi mi ya? Yedirme demiştim bir de. Niloya gerçekten karnın ağrıyacak şimdi ya. Of, bakayım karnın ne kadar çok şişmiş Niloya ya. Of Niloya, ben sana söylemedim mi bu kadar çok yeme diye ya? Bak karnı ağrıyormuş Niloya'nın, gördün mü? Sen iki tabak Nesquik yersen tabii ki karnın ağrır.
Of, bilmiyordum ya, özür dilerim, ne yapacağım şimdi? <laughs> Karnım çok ağrıyor. Of Beren Saye ne yapacağız?
Doktora gidelim bari ya. Üf, ya da şurup getireyim ben. Of doğru, ağrı kesici şurup getireyim. Sen şurup iç, iyileşirsin, tamam mı Niloya? Beren sen şimdi Niloya'yı tut aşkım. Ben hemen şurubunu getireyim de iyileşsin. Dur şöyle hatta yatıralım seni Niloya, dur. Hatta şöyle yatıralım, gel Beren, gel Beren Saye. Böyle yat.
Oo, karnım çok ağrıyor.
Tamam tamam ağlamam. Hemen getireceğim, tamam mı Niloya? Beren sen de başına bekle, tamam mı anneciğim? Hemen getiriyorum. Of, hala ağrıyor mu karnı anneciğim ya? Niloya merak etme. Hadi al bakalım, iç şurubunu. Al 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 al. Ay. Sakın bir daha bu kadar çok yeme, tamam mı? Of Beren Saye ya. Gördün mü? Anneciğim sen de fazla yeme, tamam mı Nesquik'ten? Ah, şimdi iyileşeceksin, merak etme. Hadi yatır bakalım Beren Saye onu oraya. Birazcık iyileşsin. Daha iyi hissediyor musun Niloya?
Evet. Ay düşüyordum ya. Ay çok iyi hissediyorum. Çok teşekkür ederim ya. Bir daha yemeyeceğim gerçekten.
Ay neyse, bir daha yemezsen sorun olmaz.